Van TV ekranlarından merhaba değerli izleyenler. Van'da bir marka olarak bilinen ve halkımız tarafından takdir edilen bir mağazadayız. TÜRKMENOĞLU Mağazası. Türkmenoğlu mağazasını gezdik, gördük. Dilerseniz mağazamızı bizlere satış müdürü Sayın Özgür Ersözler anlatsın. Efendim merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Efendim mağazanızı gezdik. Çok kaliteli ürünlerinizle gezdik, gördük. Efendim bize kısaca mağazanızı anlatır mısınız?
Tabii ki. Mağazamız 7 kattan oluşup 12 metrekare alanda hizmet vermekteyiz. Bu 12 metrekare alan içerisinde mobilya gruplarımızda avantgard mobilyalarımız, modern koltuk yemek takımlarımız, bunun yanı sıra perde konusunda 2020'nin yeni koleksiyonlarıyla, halı markalarında yine 2020'nin yeni çıkarmış olduğu modellerle hizmet etmekteyiz. Mağazamızda ilk bayilik ettiğimiz Çilek Genç Odası, aynı zamanda yıllardır satmış olduğumuz istikbal ürünlerini de mevcut olarak mağazamızda satışa sunur hale getirmekteyiz. Mağazamızda bir ailenin gelip de bulacağı tüm ürünler var. Yani örneğin işte halıyı aldım, perdeyi nereden alacağım, işte avizemi nereden alacağım, mutfak masa sandalyem nerede diye düşüncelerimiz olmayacak. Bir konsepte evdeki bütün malzemeleri toparlayıp müşterimizin hizmetine sunduk. Mağazamızdaki biraz önce bahsettiğim için 12 metrekare alandan bahsettim. Aslında bizim mağazamız şöyle, Türkiye'deki seçkin markaların seçkin ürününü toplayıp getirdiğimiz, buraya teşhir ettiğimiz bir alan. Müşterimize sadece burada ürünlere bakıp beğenip gerekli işlemleri yapıp evlerine göndermemiz kalıyor.
Bu süreçte tabii ürünleri gönderdiğimiz zaman malumunuz pandemi sürecindeyiz. Bu pandemi sürecinde ürünleri tabii gönderirken gösterdiğimiz hassasiyetlerimiz var. İşte dezenfekte konulu ürünlerimizin ambalajlı paket şekilde sevkiyat edilmesi, eve giden montaj ekiplerimizin bu konuda daha duyarlı olması. Yani yaptığımız işi şöyle, bu pandemi sürecinde %10 daha arttırmış olduk. Daha önce yaptığımız işi sadece biraz daha arttırarak müşterimize sunmak istedik. Bunun yanı sıra mağazamızın her katında değişik ürünlerimiz var. Şöyle katlara göre ürünleri böldük. İşte birinci kata girdiğimiz zaman daha çok moda takımlarımız. İkinci kata çıktığımız zaman beyaz eşyada Bosch, Vestel, Electrolux, Samsung, LG, Fakir ve birçok markalarla birlikte bir alanımız oluştu. Mağazamızın üçüncü katında tekstil grubumuz, halı grubumuz, yine avantgard mobilyalarımız mevcut. Bunun yanı sıra duvar kağıtlarımız mevcut. Dördüncü katında çıktığımız zaman katımızda aksesuar standlarımız daha fazla. Yine avantgard mobilya takımlarımız. Beşinci katımızda modern kartlar daha çok ön planda olan bir katımız. Altıncı katımızda yine bahsettiğim gibi çilek ürünleri, adöre ürünleri, büro takımları. Yedinci katımızda da avize olarak ve mutfak masa sandalye, bahçe mobilyaları olarak hizmet etmekteyiz. Sadece Van değil, Van ve çevre illerine hitap ediyoruz bu süreçte. İlk mesleğimiz, 48 yılında mağazamız bu işi yapıyor. Bugüne kadar gelen süreçte her sene işimizi biraz daha bir ön plana alarak devam ediyoruz.
Çalışanlarınızı sorarsak kaç tane çalışanınız var?
Şu anda mağaza bünyemizde 74 çalışan arkadaşımız var. Beraberce bu işleri yürütmeye devam ediyoruz. Tabii bu 74 kişilik personel içerisinde bizim satış grubumuz var, montaj sevkiyat grubumuz var, bu malı bulup getiren grubumuz var. Artı işte sizin olan takımlarınızın kumaş döşemesi, işte koltuk boyası tarzı işleri yapan ekip grubumuz var. Bunun yanı sıra marangoz atölyemiz var, özel tasarıma çıkardığımız ürünlerimiz var. Yani A'dan Z'ye bunları hepsini bir yerde toparlayan bir ekibiz. Ne gördüysek onu yaptık. Daha önce gördüğümüz şeyin aynısını devam ettirerek bugünlerimize getirdik.
Efendim biliniyor ki biz pandemi dönemindeyiz. Hangi esnafımızı dolaştıysak işte işten yakındılar. İşler pandemiden dolayı kesik dediler. Ama mağazanızı dolaştığımızda bir müşteri memnuniyetini gördük. Burada sanki hiç pandemi yokmuş gibi çok güzel bir doğal bir ortam var.
Tabii ki şimdiki şöyle, malum 12 bin metrekare alandan bahsediyoruz. 12 bin metrekarede bir alanı Dezenfekte etmek öyle kolay değil. Bizim mağazamızda belli süreçlerde işte haftalık, 10 günlük yaptığımız dezenfektelerimiz var. Artı personel arkadaşlarımızın bu konuda hassasiyeti var. Mağazamızda giden ürünlere karşı hassasiyetimiz var. İşte giden ürünlerin hepsini daha önce de bahsettiğim için size temizleyip, dezenfekte edip, ambalajlayıp sevkini o şekilde gönderiyoruz.
Zaten kalitesiyle kendini kanıtlamış bir firma. Van'da herkes tarafından bilinen bir firma. Bizler de Van TV olarak Türkmenoğlu mağazasını bu yönde kutluyoruz. Mağazada kalite 10 numara diyelim.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Efendim biz teşekkür ederiz. Evet değerli izleyenler, mağaza müdürümüz Özgür Essezer Bey ile Türkmenoğlu'nu tanıdık. Programımız devam ediyor.